Kenarortay teoreminin ispatını yapacağım. Aslında daha önce Stewart teoreminin ispatını yapmıştım. Yani sadece Stewart teoremini bilerek kenarortay ve açıortay teoremini kendimiz elde edebiliriz. Yani üç teoremden sadece birini bilerek diğer iki teoremi elde edebiliyoruz. Ama yine de biz kenarortay teoreminin ispatını yapalım. Öncelikle kenarortay bize ne diyor? Bir ona bakalım. Herhangi bir üçgende bir kenara ait kesinin e, karesinin iki katı artı o kenarın karesinin yarısı geriye kalan diğer iki kenarın kareleri toplamına eşittir. Yani ne demek istiyorum? Şuraya x dersem, hatta şuraya da k diyelim. A K'ya x dersem x karenin iki katı, yani iki x kare artı B C kenarının karesinin yarısı, yani a kare bölü iki eşittir diğer iki kenarın kareleri toplamı. Kenarortay teoremi bize bunu söylüyor. Şimdi bu teoremin ispatını yapalım. İspata geçelim. Diyorum ki A'dan bir dikme indirelim. A'dan bir dikme indirdik. Buraya da H diyelim hatta. Yüksekliğimize de küçük h diyelim. H K dediğim şey de Y olsun. X'i kullandım. Şimdi bakıyorum bunlar B C üçgen, B C kenarının tamamı A ise K C dediğim şey A bölü iki olur. B K dediğim şey de A bölü iki olur. O zaman B H dediğim şey de A bölü iki eksi Y olur. Şimdi buradan A B H üçgenine ve A H C üçgenine bakıp iki tane Pisagor uygulayalım. A B H üçgeninde bir Pisagor uygulayalım. C kare eşittir H kare artı A bölü iki eksi Y kare olur. A H C üçgenine bakalım. Orada bir Pisagor uygularsak burada da B kare eşittir H kare artı A bölü iki artı Y'nin parantez karesi olur. Şimdi ispata baktığımız zaman bir tarafta B kare artı C kare var. O zaman diyorum ki şunları bir taraf tarafa toplayalım. Taraf tarafa topladığımız zaman B kare artı C kare eşittir. Bunları taraf tarafa toplarsak iki H kare. Şunları da açıp toplayalım. Artı birincinin karesi A kare bölü iki eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani eksi iki çarpı A bölü iki çarpı Y artı ikincinin karesi Y kare artı diyorum. Bu defa şurayı açıyorum. Yine birincinin karesi A kare, pardon şurada bir dört vardır. A kare bölü dört Artı devamlı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı bir de y kare var. Şimdi düzenli bir şekilde şuraya taşıyalım bunları. B kare artı C kare elimde var. B kare artı C kare. Şurada bir düzenleme yapalım. Gidenler varmış. Şunlar bir sadeleşiyor. Şunlar sadeleşiyor. A çarpı Y burada var. Eksi A çarpı Y burada var. Bunlar da birbirini götürüyor. iki h kare artı y kare burada var. Y kare burada var. iki y kare iki h kare artı iki y kare artı a kare bölü dört, a kare bölü dört, iki tane a kare bölü dört, o da a kare bölü iki yapar. Şimdi A H K üçgenine bakalım bir. Orada da h kare artı y kare eşittir x karedir. O zaman her tarafı iki ile çarptığım zaman iki h kare artı iki y kare dediğim şey de iki x karedir. Götürüp iki h kare artı iki y kare yerine iki x kare yazabilirim. Onu da şurada yapıyorum. O zaman b kare artı c kare eşittir iki x kare artı a kare bölü iki oldu. Böylece ispatımız tamamlanmış oldu.